12 yıldır buradayım. Yol boyunca da hep taşıyordu. Yani göl gibi oluyordu. Mesela. araba geçerken lastiğin çoğu içeride geçiyordu. Hani nasıl ileride durak var. Yani duraktaki bekleyen insanlar ıslanıyordu. Hani çok zor durumdaydı burada. Hep trafik falan, hep çok şeyler oluyordu. Vatandaşlardan gelen yoğun şikayet üzerine bu bölgede yağmur suyu, göllenmesi olduğu ve yıllardır bu bölgede bu sorunun devam ettiği bilgisi bize gelince biz çalışmalarımızı bu bölgeye yoğunlaştırdık. Su baskınları çok dumanladı doğrudur ama şu anda bakırım yavaş yavaş mazgalar konuluyor ve çözülüyor. Yani 25 yıldan çözülmeyen sorunlar çözülmeye başlanmıştır. Hatta girdiğimizde biz buraya basit bir çalışma için temizlik kanal temizliği için girdik. Onları iyileştirirken hiç aklımıza gelmeyen hatta bize müjde gibi olan kayıp bir binlik hattı bulduk. Biz ben biraz daha aşağıki bir sokaktayım. Buradan gelen sular hepsi bizim aşağıda olduğumuz için dolma oluyordu. Caddelerde göl, ufak ufak göller oluşuyordu. görmüş olduğumuz alanda oradan bir eğim var, çanak oluşturuyor. Bu taraftan da bir eğim var, buradan da bir çanak oluşturuyor. Ve hattın yağmur suyunun biriktiği çanak oluşturan nokta burası. Teknik olarak gerçekten büyük bir sorunu çözdük. Son bir yıldan beri çok güzel çalışmalar oluyor, görüyoruz bunu. 16.